Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle şey açacağım işte ya. Hediye değil ama işte bir şey açacağım. Ablamın hediyesi ama sadece bu. Evet, ilk önce bunları çıkartalım. Çivisini yanlışlıkla. Tam da açma yerine yapmışlar ya. Ama neyse. Ben çok inceledim bunu. Yani hediye paketinin içinden inceledim. Bir şeyler denedim yani şöyle. Bakın ben bunu göstermiştim zaten size. İnceledim, inceledim ve stickerlarını yapıştırdım. Bakın çok güzel. Şu atın poposundaki şeyleri de ben yapıştırdım. Bakın arkadaşlar. İnceledim, mükemmel. Yani incelediğime rağmen çok sevdim. Her gün bakmak geliyor aklıma yani. Bakın şu kırmızı tuş ne biliyor musunuz? Bakın. Bir dakika. Bakın. Gördünüz mü? Kalem tıraş, tıraş kalem ya da <laughs> kalem tıraş, evet. Bu sarılı var. Gizli bölme biliyorsunuz. Bakın şöyle. Şurada. Pres yazıyor. Yani bas diyor. Şu maviliyi en son göstereceğim. Şu yeşilli de bakın şöyle ben silgi koymuştum. Ama yeni bir silgimiz var. Tabii ki de. Neyse uzatmadan geçeyim şu maviliği de açıp. Bakın buradan açılma kısmı var. Şöyle koyma yere kalem. Şu mavi. Bakın böyle yapıyor. Normalde böyle düz ama bu mavi böyle yapıyor. Bu ne işe yarıyor derseniz bunda kalemler var. Ne koyacaklarım yani. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü şeyler var. Bu kadar mıydı? Evet. Böyle şeylerimiz falan var. İlk önce bakın böyle tabela falan bir şey yazıyor. Tabelası. Ama İngilizce galiba. Bu arada şu sticker da ben yapıştırdım şuradaki kalplere. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Bakalım sığacak mı? Düz şekilde sığıyor mu bakalım bir. Düz şekilde sığar mı acaba? Sığmıyor düz şekilde. Şöyle sonra böyle yapmamız lazım. Bakın şöyle koyuyoruz. Görüyor musun yerleri? Görüyor musunuz? Şöyle silgi bir tane. Bakın şu adını unuttum. Flamingolu bir tane kalemim var.
Ve şöyle bir pembeli var. Hemen geçtim uzatmayayım diye. Sıkılır falan canınız. Sonra böyle kırmızılı yaptım. Kırmızı var gördüğünüz gibi. Sonra böyle var. Yani böyle gece gibi bir şey, gece havası var. Sonra böyle bir unicornlu mor kalemimiz var. İki unicorn almışız. Ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oha! Kalem nerede ya? 2 tane kalem almıştık. Neyse. Aa, şu pembeli biraz uzun geldi. Şunun silgisini çıkarmamız lazım. Pembeliği biz neden denemedik ya? Bir dakika ben bir babama <laughs> söyleyeyim. Evet arkadaşlar ben geri geldim. Bu sığmıyor. Önce yukarı kaldırınca başka kalemi koyarım. Şimdi bu kısmı galiba yaptık. Şöyle stickerlar falan yapıştırdım. Bakın şu mavi yok, sarı. Sarı bölgeye bozuk para falan koyabiliyorsun. Ben denedim ama ben bunu daha çok sevdim. Yani ben denedim dediğim benim birisinde daha vardı. Birisinden görmüştüm, koymuştu ama ben aldım 07 ve gayet de sığıyor. Şimdi böyle silgiye geçsek şöyle bir silgi var. Evet, gördüğünüz gibi. Açalım bir. Ben ikisini de koyarım ama açma çabaları şu an. Bir dakika ben durdurayım öyle açayım. Evet açtım. Arkadaşlar kokulu. Kokuyor gerçekten. Çok güzel kokuyor. Bir dakika açayım. Heh. Bakın gayet de sığdı. Bakın açılıyor da. Lan. Heh. Biraz zor açılıyor ama hiçbir şey olmaz. Çin'den geldi. Çin'den geldi, hiçbir şey olmaz derim ama bilmiyorum. Size bir şey göstermeyi unuttum. Şimdi buradan istediğiniz kalemi alabilirsiniz. Ben böyle Fatih kalemini alacağım. Fatih'ten. Hepsi Fatih. Şöyle açalım. Aa, küçük geldi. Ay büyük geldi. Neyse artık. Başkasına takalım ben de. Ama mor mor çok uyumlu olur. Şu nasıl? Şu.
Bu bence olur diyecektim bu da. Arkamda bir şey yazıyordum, kapatmışım. Kapattığımı da hatırlamıyorum. Ya. Olmuyor hiçbirine. Sana olur mu lan? Olmuyor. Dediğim gibi şuna şunu da koyabiliriz. Başka bir tane. Ama dur, ucu çıkarayım. Sizin için çok uğraşıyorum. Ya. Yok, olmuyor böyle. Bu çok büyük. Bakın şurada bir günler var. Ama İngilizce net gözüküyor mu bilmiyorum ama bakın şurada tik işareti var yukarı, tik mi ne? Bakın buradan günler değişiyor. Gördüğünüz gibi. Arka kısma geçsek mesela bu sığar mı bilmiyorum arka kısma. Sığdı. Vallahi sığdı kız. Kız ya sığmadı. Oo, sığmıştı ama daha demin ya. Şöyle yapalım bir de. Aha sığdı. Yok, sığmamış. Ya anca çapraz sığar. Buna da dediğim gibi yani demedim ama bir şey bekleyin. Şunları koyabiliriz. Ama azıcını. Ben şu an en güzel renkleri koyacağım. Bu. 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 Benim için en güzel renklerden şeyler. Sonra bu. O sığıyor ya bayağı bir. Şu biraz daha bu olmasaydı güzel olur. Oha, fırladı kalem. Sığdı gibi sanki, yok. Bu 1, 2, 3, 4 tane sığabiliyor buna. Başka kalemlik koyarım ben de bundan. Şu kalemliklerle falan kullanırım. Gördüğünüz gibi bu kadardı. Bakın şu kırmızıya basınca gördüğünüz gibi şey çıkıyor. Kalem tıraş. Sarıya basınca şunlar çıkıyor. <laughs> Ay. Sonra şunu basınca <laughs> arkadaşlar ben bu arada buna gülmedim. Şu yerde bir şey kalmış da gözükmüyordu. Bakın böyle de silgi çıkıyor. Arkadan da şöyle gözüküyor. Buna direkt böyle yapacağınızda böyle yapın. Bir dakika. Şu mavi şeyde basınca Mavi şeyi de basınca, şu mavi şeye basınca, şuradaki mavi şey görünüyor mu bilmiyorum ama <laughs> yani basıldı. Böyle oluyor. Buraya isim yazılıyor. Bakın name. Yani isim demek. Bilmeyenlere söylüyorum. Ama biliyordur yani. Belki bizi birinci sınıftan izleyenler falan vardır. Ben de dördüncü sınıfım, o kadar büyük değilim. Yani kendimi büyük göstermiyorum. Ama bana herkes 5. sınıfsın diyor. Ya nasıl olabilir yani? 5 nasıl gösterebilirim ki? Kolum gözükmüyor değil mi? Evet. İşte bu kadar da. Şimdi bunları çıkaracağım. Sonra geri yerleştireceğim size tamamını göstermek için. Bakın isterseniz buraya not falan yazabilirsiniz şunu çıkartıp. Arkaya da not yazabilirsiniz keçeli kalem çıkartıp. Şimdi tekrardan gösteriyorum size bunu çıkararak. Çık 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 çık. Kağıt olsaydı yapardım ama kağıt yok. Bitti kağıtların hepsi. Evet arkadaşlar, şimdi direkt eşyaları hemen göstereyim. Şöyle şunu bırakıp unicorn'u bu arada. Şöyle uyumlu olsun diye aldım. Bir tane unicorn'u. Bir tane neydi, flamingolu. Penguen diyorum 2 saattir içimden flamingo ama. Şu geceye yansıtan bir şey. Kırmızı kalemimiz var. Böyle yıldızlı falan silgimiz var. Sonra şöyle 07 kalem ucumuz var. Ve şunlar maalesef sığmıyor bu. Şu sığıyor ama. Şu ama ben yeni aldığım silgiyi kullanmak isterim. Bu kadar. Ben şimdi aşağı yerleştireceğim. Size göstereyim. Bakın. Bir dakika, ben hemen şurada bir şey yapayım. Ya bunu yapayım hadi. Yok. Bunu yapayım.
Kalemin ucunu azalttım. Bugün ya sünnete gidecektim bir de elim kirli. Neyse. Evet arkadaşlar. Açtım. Bakın şöyle koyabiliriz mesela. Bir dakika. Şöyle mesela olabilir. Ama ben böyle tercih etmiyorum. Kırmızı kalemimizi koyalım. Bakın normalde sığmıyor. Gördünüz mü? İsteseniz bile sığmaz ama böyle yapınca ay unuttum. Sonra şunu koyacağız. Kırmızıyı göstermiştim galiba. Sonra bunu koyacağız. Bir de bu unicorn'u koyacağız. Bu kadar da. Aa bu da sığmıyor. Bunu gösterdim mi ben? Bilmiyorum. Sonra böyle silgi ve unuttum adını. 07 kalem ucu. Bakın içine sığıyor. Gördünüz mü? Kapatıyoruz ve silgimizi koyuyoruz. Ben kalem ucunu niye aldım? Ben tam bir... Neyse. Kalem ucu almama gerek yoktu. Neyse bir şey olmaz. Uçlu kalem falan. Aa arkasına uçlu kalem sığabilir belki. Uçlu kalemim olsaydı denerdim ama uçlu kalem yok. Allah'ım dürttüm. Şimdi deneyeceğiz. Siyahlıyı deneyeceğiz. Açtık. Teneffüslerde falan yapabilirsiniz, böyle dökebilirsiniz. Of ya, kalemin ucu gittiği için kalemin ucu kalmış. Bir dakika. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım kesinlikle. Bir dakika şunu düzelteyim. Ha. Öf, öf. Ha. Bunu annem görmesin. Olmuyor. Niye olmuyorsun? Bak bir şey kaldı ama orada. Şunu ben alırım da. Bak bu ne alıyor gördünüz mü? Aldım ben direkt. Heh yaptım. Aman işte ya. Çalışıyorum çalışıyor. Şöyle gözüküyor gördüğünüz gibi. Şeffaflı. Ne yok. Hiç isim siyah olmuş.
Neyse bir şey olmaz. Neyse yine de güzel yani. Sonra böyle. Onu da böyle. Bakın oldu. Şimdi arka tarafta dediğim gibi not falan yazabiliriz mesela. Ya da kişi kalem koyabiliriz. Bu sığıyor mu bilmiyorum. Sığmıyor ama bu çapraz sığıyordu. Çapraz şöyle. Şöyle sığıyor. Şöyle sığıyor. Ha, gerek bile yok yani. Bir sürü kalemim var. Bakın böyle. Ben açıkçası beğendim. Alabilirsiniz. Çin'den getirildi. Bazıları Türk olduğu için Türklerinki daha değişik oluyor. Akıllı kalemlik yazarsanız bir tane teyze adını unuttum. Akıllı kalemlik mavi. Mavi bir fille akıllı kalemliği var onun da. O akıllı kalemliği gösteriyor. Bakın böyle bir sürü işte şeyler var. Yani açıkçası çok beğendim. Bakın hatta Kore, Çince mi Korece mi ne yazıyor? Net olmuyor ya. Netleş. Netleş. İşte anladım. Siz Kore yazıyor. Ya şu çok bayıldım şundan ya. Şu çilekliye. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bu kadardı. Yani çok beğendim açıkçası. Ana çizilmiş lan. Neyse bir şey olmaz. Burası gitmiş ama bir şey olmaz. Evet işte bu kadardı. Çok seviyorum. Görüşürüz. <laughs> Bunu alın bence. Tavsiye ediyorum. Akıllı kalemlik yazın da çıkıyor zaten bir sürü akıllı kalemlikler. Ya bunu şeyden aldım. Çin'den. İşte Çin'den. Çin'den.
Çin'den aldım. Gördüğünüz gibi bunları ve bunu ve beş yağları falan Forbes'ten aldım. Bütün hepsini Forbes'ten aldım. Sadece bu akıllı kalem dışında. Akıllı çantam da gelecek. İzlemeyi unutmayın. Ama bugün değil. Bilmiyorum ne zaman gelecek. Çünkü sipariş ne zaman gelecek bilmiyorum. Kolum gözüktü. Bu kadar uğraşmıştım. Atayım mı? Aa, o kol muydu? O kol değil. O kol. Arkadaşlar ya. Ben en baştan mı yapacağım? O kadarcıktan bir şey olmaz ya. Yani küçücük gözüktü. Elimden bile daha küçük gözüktü. O yüzden bay bay. Sizi çok seviyorum. Zaten bu kolluk şeye kadar geldiği için şuraya. Yani şuraya. Benim şuram gözüktü sadece. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Lütfen kanala abone olun. Akıllı çantada gelecek ama ne zaman gelecek bilmiyorum işte. Bay bay. Lan kapamadı. Kanala abone olun. Sizi çok seviyorum.